Sultanım Hazretleri, yüzümü yere koyup mutluluk sığınağı olan ayağınızın bastığı toprağı öptükten sonra benim devletimin güneşi, saadetimin sermayesi sultanım. Eğer bu ayrılığın ateşine yanmış, ciğeri kebap, yüreği harap, gözü yaş dolu, gecesini gündüzünden ayrılmayan, hasret deryasına batmış, çaresiz aşkınızla hastalanmış, Ferhat ve Mecnun'dan beter divane kulunuzu sorarsanız, nasıl ki sultanımdan ayrıyım? Bülbül gibi ahım ve feryadım dinmedi. Ayrılığından öyle bir halim var ki, Allah kafir olan kullarına dahi vermesin. Benim mutluluğum, benim sultanım. Günler oldu ki sultanım tarafından bir haber belirmedi. Allah en iyi bilendir ki bu türlü rahatlık yüzü görmeyip geceden sabaha kadar, sabahtan geceye kadar sürekli ağlayıp kendi hayatımdan el çekip dünya gözüme dar oldu. Bilmem ne edip ne eyleyeceğim. O yüce Allah hazretlerinden tez ümidim ve isteğim odur ki çabucak gelip mübarek endamını görüp yüzümü ayağınızın tozuna sürmeye nasip ve kismet ede. Benim sultanım, yalvarır ve rica ederim ki tezce mübarek kağıdınızı gönderesiniz. Zira billahi yalan değil. Bir hafta, iki hafta geçe ulak gelmeye, alem velvele eder, türlü türlü sözler söylenir. Sakın benim kendi nefsim için istediğimi sanmayınız. Mir Mehmet Hanım'a, Selim Hanım'a bin bir dualar ve övgüler edip mübarek gözlerini öperim. Ve sonra Bayezid kulunuz, Cihangir kulunuz, Mihrimah cariyeniz ayağınızın toprağına yüz sürerler. Efendilerinin ellerini öperler. Kabul oluna.